Şebek bunu canlı görmek için geliyor abi.
Ben de birlikte geldim.
İyi olsun. Sen ne yaptın? İş güç koşturma.
Konuşabilirim değil mi?
Senin nasıl gidiyor abi iş?
İsmim Yavuz, soy ismim Turan. Ee, yaklaşık on dört yaşımdan beri bu mesleğin içindeyim. on senedir de kendi dükkanımı işletiyorum. Abimiz e, internet üzerinden bakmış. Diğer berberler biraz yüksek olduğu için girişleri e, onlara tıraş olamamış yani sormuş, şey yapamamış ya da.
Daha sonra buraya geldi galiba.
Daha sonra buraya geldi. Bizim dükkanın önünde düz olduğu için bizden de rica etti. E, ondan sonra tıraş ettik onu. Abimizin nereli olduğunu sorduk, nerede oturduğunu sorduk. E, Mersin'den buraya hasta ziyareti için gelmiş. E, biz de onu kıramadık, tıraşını yaptık. Bize çok teşekkür ettiğini, e, mutlu olduğunu söyledi. E, biz de engelli abilerimize yardımcı olmamız lazım hepimizin, tüm esnafların. E, biz de öyle bir yardımda bulunduk. Yani tüm esnaf e, kardeşlerimizin, abilerimizin e, böyle engelli bireylere yardımcı olmasını isterim.